İksir aloe vera jel. İksir her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritir. Damarları açar, plakları çözer, bağışıklık sistemini güçlendirir. Aloe vera bağırsakları temizler, mantarı yok eder, bağışıklık sistemini güçlendirir. Aloe vera ile ilgili birçok klinik araştırması var. Kansere karşı etkili. Zerdeçal kansere karşı etkili. Bununla ilgili birçok klinik araştırması var ama tozu değil. Hatta balla karıştırmak hiç iyi değil. Çünkü zarar verir. Destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstrakt olacak. Civitle ilgili yapılan araştırmalarda Profesör Doktor Zhang kansere karşı etkili olduğunu, Çinli olduğu için Zhang diyor, kansere karşı etkili olduğunu belgeledi. Bu yeni bir araştırma, yeni bir çalışma. Civitin birleşimindeki indurubin kanserli hücreleri yok ediyor. Profesör Doktor Zong ise, bu da Çinli, lösemiye, kan kanserine karşı etkili olduğunu klinik araştırmalarda belgelediler. Profesör Doktor Friedman ise civitin birleşimindeki indurubin antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip olduğunu, yani bakteri, virüs ve mantarlara karşı etkili, yani doğal bir antibiyotik. Hiçbir yan etkisi yok.